Merhaba, merhaba sevgili Galatasaraylılar, Transfer Sports kanalımdan Zeki Uzundurukan'la beraberiz. Yine karşınızdayız efendim. Son videomuza gerçekten her zamanki gibi çok ilgi gösterdiniz. Çok teşekkür ediyorum abonelikleriniz için, beğenileriniz için ve tabii ki değerli görüşleriniz için. Yazdığınız yorumları da büyük çoğunlukla okudum. Notlarımı aldım. Videonun sonunda selamlarımı yollayacağım. Sizin fikirlerinize de yer vereceğiz. Zeki Bey'e soracağım. Üzerinde konuşacağımız mesajlar var. Selamlar Zeki Bey.
Selamlar bütün Galatasaraylılara da iyi hafta sonları diliyorum. Galatasaray'da gerçekten çarpıcı gelişmeler var.
Evet.
Wendel bir taraftan Wendel'e yoğunlaştı Galatasaray. Diğer taraftan Richard Rios için 4 goldan bir harekat başladı. Bunları değerlendireceğiz. Tabii ki Galatasaray'dan gidebilecek oyuncular var. Avrupa basını yangın yerine döndü. Özellikle Barış Alper Yılmaz için, Davinson Sanchez için, Kerem Aktürkoğlu için dolu dolu bir YouTube videosuyla karşınızdayız.
Kerem Aktürkoğlu için, evet. Evet.
Tabii ki videolara her zamanki gibi ilgi göstermeniz önemli. Çünkü dediğim gibi burada Zeki Uzundurukan var.
Ferah Uzundurukan var.
Ferah Uzundurukan patron.
<laughs>
Patronun yanında beni mahcup etmeyin.
Evet.
Ben gerçekten bugün de dersime çok çalıştım. Haber kaynaklarımla görüştüm. Telefon trafiği, mailleşme ve WhatsApp yazışmaları diplomasisiyle birlikte dolu dolu notlarla karşınızdayım. Evet, müthiş bir Galatasaray videosu başlıyor.
Evet. Şimdi Richard Rios dedik. Çok soruluyor takipçilerimiz tarafından.
Evet. Anlatacağız.
Evet, aldığım notlar var. Wendel üzerine, yani neden Wendel'i biz alamıyoruz?
Evet.
Bizim bütçemiz daha fazla ama bu transferi yapamıyoruz.
Evet.
Mahmut Ebe selamlarımızı yolluyoruz. Hatta demişim ki o takipçimize bunu yeni videoda konuşalım. Yani bu rakamı nasıl veremiyoruz diyor. Hani Fenerbahçe En-Nesyri'yi alıyor 26 milyona, biz nasıl veremiyoruz gibi böyle başlayalım o zaman.
Ama orada Fenerbahçe 5-6 yıla yaydı. Onu söylerim. En-Nesyri transferindeki o parayı. Buradaki sıkıntı Zenit peşin para istiyor. Yani bir anda istiyor. Taksitler halinde ödemeyi kabul etmiyor. 25 milyon euro. İşte 25 ile 20 milyon euro arasında bir rakam. Bence 20 milyon euroya verir Zenit. 25 milyon euroyu da ama 20 milyon euroya verir.
Evet.
Bir de oyuncu gerçekten müthiş başladı. Potansiyelli başladı. İki maçta Bir gol yanılmıyorsam 5 asist ulaştı. 3 ya da 2 maçta. Yani her maçta asist ve gol üretebilen bir oyuncu. Sezona müthiş başladığı için Zenit en değerli oyuncusunu, çünkü 21 milyon yatırım yaparak aldığı bir oyuncuyu da 20 milyon euronun altına bırakmak istemiyor ve nakit istiyor bu parayı.
Evet.
Yani taksitler halinde istemediği için burada bir çıkmaz yaşanıyor.
Evet ve Ndidi.
Tabii Galatasaray'ın BC planları da var. Onları da konuşacağız.
Peki.
Şimdi Köln'le başlayalım istersen.
Videonun sonunda yorumlarınızı ve selamlarımı ileteceğim. Lütfen ayrılmayın. Sonuna kadar izleyin videoyu sevgili Galatasaraylılar.
Tabii.
Buyurun efendim.
Derrick Köhn'le ilgili bir önceki videoda söylemiştik zaten. Derrick Köhn'e talip var diye Spartak Moskova talip olmuştu. Ve 8 milyon euroluk bir teklif yapmıştı Galatasaray. Galatasaray yönetimi de Okan Hoca'ya soruyor. Okan Hoca da Derrick Köhn'den memnun olduğunu ve satılmasını şu an için sıcak bakmadığını ifade ediyor. Hatta Köln'ün menajeri Ersin Akan da Spartak Moskova'nın ilgisini doğrulamıştı. Ne olur ne olmaz Spartak Moskova hani 10 milyon euroluk ya da 15 milyon euroluk rakamlara çıkar mı bilinmez ama Galatasaray hani baş döndürücü bir teklif gelirse satarsak B planı ne olmalı diye hemen B planını da hazırladı. O da şu: Sevilla'dan Marcos Acuna Galatasaray'ın Derrick Köhn giderse transfer edebileceği oyunculardan biri. Marcos Acuna 32 yaşında Arjantinli sol bek, kariyerinde 420 maça çıkıp 36 gol 67 asist yapmış. Gerçekten müthiş bir istatistik. Bir sol bek için piyasa değeri 4 milyon euro, sözleşmesi 30 Haziran 2025'te bitiyor. Arjantin milli takımında da 59 maça çıkmış. Yani Köhn giderse dediğim gibi Arjantinli sol bek Marcos Acuna transfer edilebilir. Burası önemli. Bu arada Emin Bayram'ı Westerlo transfer etmek istiyor. Bu transfer işi bitti bitiyor gibi bir duruma doğru gidiyor. Ve Westerlo'nun teklifi 4 milyon euro ve bir sonraki satıştan %50 pay karşılığında kadrosuna katmak istiyor. Taraflar anlaşmak istiyor, onu söyleyelim. Brezilya basınında artık Richard Rios transferini dillendirmeye başladı. Çünkü Zenit'le Wendel transferi çıkmaza girmişti. Wendel transferiyle ilgili gelişmeleri de bildireceğim.
Evet.
En son durum ne onu söyleyeceğim ama Galatasaray bir anda Richard Rios'a yoğunlaştı. Hem oyuncuya teklif yapıldı hem Palmeiras'la görüşmeler sürüyor. Brezilya basından Plovik Brezilya'da Galatasaray'ın Richard Rios'u transfer etmek için Palmeiras'a tam 16 milyon euro teklif ettiğini yazdı. Oyuncu 24 yaşında, Kolombiyalı orta saha oyuncusu, 120 maçta 8 gol 3 asisti var. Palmeiras'la birlikte piyasa değeri de oyuncunun 10 milyon euro, sözleşmesi 30 Haziran Pardon 31 Aralık 2026'da bitiyor. Bunu söyleyelim. Geçen sezon 30 maçta 2 gol, bir asist üretmiş. Kolombiya milli takımında da 13 maçta 2 golü var. Richard Rios için hem oyuncuyla Galatasaray görüşmeye başladı hem de Palmeiras kulübüyle görüşmeye başladı. Galatasaray'ın teklifi 16 milyon euro, görüşmeler sürüyor. Evet, Wendel'e gelelim isterseniz.
Evet, Wendel, Wendel istiyoruz.
Wendel çok önemli. Çünkü
Yorumlar gerçekten hayli fazla. Hatta ben de tam konu üzerindeyken gene hem de taraftarlarımızın da yani takipçilerimizin de mesajlarını ileteyim.
evet.
Efendi 2806 rumuzlu takipçimize selamlar olsun. Wendel, Wendel, Wendel olmazsa olmazımız demiş. Yine gerçekten bir sürü var. Evet, alalım detayları.
Tabii ki Wendel taraftarın sesine Galatasaray yönetimi kulak verdi. Artık orta saha transferi için 15 ile 20 milyon euro arası bir bütçe hazırladı Galatasaray. 15 milyon euro net rakamı vermeye hazır zaten. Wendel için dediğimiz gibi Galatasaray gözünü kararttı. Zenit Kulübü'ne bonuslarla birlikte 25 milyon euro teklif etmeye hazırlanıyor Galatasaray. Yani bu transferi bitirmek istiyor çünkü Okan Hoca'nın istediği kriterlere uygun bir orta saha oyuncusu. Oyuncunun hem savunma yönü çok iyi, hücum yönü çok iyi. 6, 8 ve 10 numarayı oynayabilen oyuncu. Ender oyunculardan biri. Aslında 8-10 numara oynayabilir oyuncular ama 6 numara, 8, 6, 10 numara gerçekten 3 mevki orta sahada bu kadar joker bir oyuncu bulmak zor ve Wendel bu üçünü de yapabildiği için Galatasaray taraftarı da Okan Hoca da bu oyuncuyu çok istiyor. İşte dediğim gibi 25 milyon euro net rakam istiyor Zenit. Galatasaray 20 milyon eurolara kadar çıktı. Görüşmeler devam ediyor. Galatasaray'ın bu ısrarlı tutumu devam ederse Zenit kulübü hani Wendel'i satabilir diye düşünüyorum. Evet, oyuncu son 3 maçta 1 gol 5 asist ulaştı yanılmıyorsam, bakmam lazım ama sizler de bakabilirsiniz. Her maç golü ve asist, özellikle asistleri var. Müthiş bir sezon başlangıcı yaptığı için Zenit de kolay kolay elindeki en değerli oyuncuyu 21 milyon euroya almışken bu rakamların altına bırakacağını düşünmüyorum. Galatasaray da bu rakamlara çıkıp öncelikle Wendel'i transfer etmek istiyor ama Wendel olmazsa Richard Rios transferi ön plana çıktı. Yine orta saha için düşünülen diğer isimler var. Onları da sizinle paylaşacağım. Hellas Verona Yunus Akgün için Galatasaray'a 5 milyon euroluk satın alma opsiyonlu kiralama teklifi yaptı. Galatasaray bu kiralama teklifine zorunlu satın alma opsiyonu da mukaveleye, anlaşmaya konulmasını istiyor. Yani Hellas Verona'ya Galatasaray diyor ki evet, Yunus Akgün'ü size 5 milyon euroya biz kiralayabiliriz ama sezon sonunda oyuncuyu almanız lazım. Oraya zorunlu satın alma opsiyonu koyarsak bu iş olur diyor. Görüşmeler sürüyor. Yunus Akgün daha 24 yaşında. Beğendiğim bir kanat oyuncusu.
Oyuncunun 186 maçta 37 gol 41 asisti var. Bu da değerli. Bu rakamlar da değerli. Kolombiya basınından Davinson Sanchez ile ilgili iddialar çok yükselmeye başladı.
Evet.
Ben dediğim gibi stoperlerden biri satılacaksa bunun Davinson Sanchez olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha geçen sezon lig bitmeden Nelson formayı Davinson Sanchez'den aldıktan sonra menajeri Florya'ya gelip oyuncunun satışı ile ilgili Galatasaray Kulübü'nden olur istemişti. Yani izin istemişti. Galatasaray Kulübü de izin vermişti. Gelinen noktada Kolombiya basını Davinson Sanchez'in Galatasaray'dan ayrılabileceğini iddia ediyor ve diyor ki yeni transferlere kaynak oluşturabilmek için Galatasaray'ın Davinson Sanchez'i satabileceğini iddia ediyorlar. Yazmaya başladılar, dillendiriyorlar. Ve Davinson Sanchez için Everton ve Napoli kulüplerinin devrede olduğunu haberin detaylarında da vermeye başladılar Kolombiya basında. Geçtiğimiz günlerde transferiyle ilgili, yani Galatasaray'daki durumu ne olacak, onunla ilgili Davinson Sanchez'e bir soru yöneltilmişti. Davinson Sanchez de hem ben hem de Galatasaray için en iyisinin ne olacağını göreceğiz diyor demişti. Hala Galatasaray ile sözleşmem var. Ne karar verilirse verilsin benim iyiliğim düşünülerek verilecek ifadesini kullanmıştı. Bunu da vurgulayalım. Geçen sezon Galatasaray ile birlikte 32 maça çıkmıştı Davinson Sanchez. 3 gol 2 asistlik bir performans gösterdi. 2224 dakika sahada kaldı. Ryan Gravenberch'le ilgili daha önce biz bir video çekmiştik. Galatasaray'ın bu oyuncuya ilgisinin olduğunu ifade etmiştik ve bu oyuncu ile ilgili Galatasaray yeniden harekete geçme kararı aldı. Liverpool forması giyiyor Ryan Gravenberch ve Galatasaray bu oyuncu transfer listesine aldı. Galatasaray Liverpool'da forma giyen Hollandalı orta saha oyuncusunu kiralık olarak transfer etmek istiyor. Bu konuda plan yapıyor. Hem Liverpool tarafıyla hem de oyuncu Ryan Gravenberch'le görüşmeler sürüyor. Yeni teknik direktör Arne Slot, Liverpool'un yeni hocası, Gravenberch'i kadroda düşünmüyor yeni sezonda. Ve Başkan Dursun Özbek'le birlikte sportif direktör Cenk Ergün önümüzdeki günlerde İngiltere'ye giderek Liverpool'la masaya oturup Ryan Gravenberch'in transfer şartlarını konuşmaya başlayacaklar. Gravenberch geçen sezon 38 maça çıkarken 4 gol 2 asist üretti. Güncel piyasa değeri 35 milyon euro, sözleşmesi de 30 Haziran 2028'de bitiyor. Bu arada dün yanılmıyorsam sen Ezequiel Fernandez'le ilgili bir shorts videosu çekmiştin.
Evet, aynen.
Bu da önemli bir gelişme ve bugün de yeni bilgiler var Ezequiel Fernandez'le ilgili.
Burada nedir durum?
Galatasaray'ın düşündüğü bir oyuncu, çünkü Wendel ile Zenit'le Wendel için yapılan pazarlıklarda bir türlü mutlu sona ulaşamayan Galatasaray Ezequiel Fernandez'i de gündemine almıştı.
Hı hı.
Richard Rios gibi.
Evet.
Arjantin basını da Galatasaray'ın Boca Juniors takımının 22 yaşındaki yıldızı Ezequiel Fernandez için devreye girdiğini ifade etmişti.
Genç bir oyuncu, evet.
Oyuncunun piyasa değeri de 14 milyon euroydu. Fernandez'in sözleşmesi 30 Haziran 2028'de bitiyordu. Ama sözleşmesinde enteresan bir madde vardı. 13 milyon euro. Yani 13 milyon euroya serbest kalır maddesi vardı.
Evet.
Galatasaray'da 13 milyon euro rakamı verip bu oyuncuyu Boca Juniors'tan renklerine katmayı planlıyor. Hatta Galatasaray bu maddeyi kullanacak ama diğer taraftan da oyuncuyla vatandaşı Icardi'nin de bir görüşme yaptığı
Icardi devreye girecek, evet. Söylenenler arasında, evet.
evet, yani bu yazılıyor ve mantıklı da çünkü Arjantinli değerli bir oyuncu ve Galatasaray'a gelmesi konusunda da Icardi aracılık yapmaya başladı. Bu transferde dediğimiz gibi Icardi devreye girdi, aracılık yapıyor. Fernandez hem 8 hem de 10 numara oynayabiliyor. Wendel ise 6-8-10 numara oynayabiliyor. Bence burası da değerli. İki mevkide de oynayabiliyor oyuncu. Fernandez'e bir dönem Fenerbahçe'de oynayan yeni Alex efsanesini hatırlarsınız.
Evet.
Yeni Alex gözüyle bakılıyor. Galatasaray'ın da ilgi gösterdiği bir oyuncu. Bu arada Kerem Aktürkoğlu ile ilgili iddialar var. Dün de demiştik, Kerem Aktürkoğlu yedek kalmak istemez yeni sezonda. Mutlaka Okan Hoca'ya soracaktır. Zaha satılmayacaksa o zaman Kerem Aktürkoğlu satılacak. Çünkü Zaha bu performansıyla ilk 11'de oynayacak gibi duruyor. Kerem Aktürkoğlu da yedek kalmayacak gibi duruyor.
Evet.
Çünkü o da iyi performans gösteriyor. Ama teklifler var oyuncuya.
Evet.
Şöyle ki İspanyol basını da hani Real Sociedad iddialarını söylemiştik ya. 25 yaşındaki Kerem Aktürkoğlu'nun Real Sociedad'a transfer olma ihtimalinin azaldığını yazdı. Ama El Mundo Deportivo gazetesi de, İspanyol El Mundo Deportivo gazetesinde de Kerem Aktürkoğlu ile ilgili bir haber yer aldı. Ve o haberde hem Lille hem de Roma'nın Kerem Aktürkoğlu için 10 milyon euroluk bir teklif yaptığını, yani Galatasaray'a hem Lille hem de Napoli kulüpleri, hem Lille hem de Roma kulüpleri Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray'a 10 milyon euroluk teklifte bulunmuş. Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray'ın kafasındaki rakam 15 milyon euro. Ama Suudi Arabistan'da teklifler var oyuncuya. Yani Kerem Aktürkoğlu Suudi Arabistan'ı mı tercih eder? İşte Roma'yı mı tercih eder? Lille'i mi tercih eder? Yani Fransa'yı mı, İtalya'yı mı tercih eder? Bunu hep birlikte göreceğiz. Ama Kerem Aktürkoğlu yeni sezonda forma garantisi isteyecektir. Eğer Galatasaray'da yedek kalacak bir oyuncu değil. Çünkü geçen yılki istatistiklerine baktığımızda Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'da 54 maça çıkıp 15 gol 9 asist yaptı. Yani 24 gole katkı verdi. Kerem'in sözleşmesi 2026 Haziran'da bitiyor. Yani 2 yıl daha sözleşmesi var.
Bunu söyleyelim. Yine gidebilecek oyunculardan biri Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz için Avrupa devleri kıyasıya bir yarış içine girdiler. Liverpool bir taraftan istiyor, Manchester City bir taraftan istiyor. Hem Liverpool hem de Manchester City'nin kafasındaki rakam 30 milyon euro. Yani Galatasaray'ın kapısında 30 milyon euroluk tekliflerle çalmaya hazırlanıyorlar. Diğer taraftan Borussia Dortmund, Eintracht Frankfurt, Leipzig ve Juventus'ta en son bu yarışa Juventus'ta katıldı. Juventus'ta Barış Alper Yılmaz istiyor. Bu arada McTominay için Galatasaray vazgeçmiş değil bu transferden demiştik. Manchester United'da bir teklifte daha bulundu McTominay için Galatasaray. 15 milyon euro teklif etti son olarak ama Manchester United 25 milyon euroda diretiyor. Arada 10 milyon euroluk fark var ama Manchester United pazarlıkları açık. Yeni sezonda bu oyuncuyu kadrosunda düşünmüyor. Galatasaray sıkı bir pazarlıkla 20 milyon euro bandında bir rakama McTominay'i transfer edebilir. 27 yaşındaki ön libero'yu. McTominay da 282 maça çıkıp 32 gol, 8 asist üretti. Yine Galatasaray ile ilgili bugün ortaya atılan bir iddia var. Galatasaray Benfica'dan Florentina ile ilgileniyor. Oyuncu 24 yaşında, Portekizli ön libero, 256 maçta 3 gol 10 asisti var bu oyuncunun da. Dediğimiz gibi Galatasaray'da orta saha transferiyle ilgili hayli haberler çıkmaya başladı. Ama birinci sırada dediğimiz gibi Wendel, ikinci sıraya Richard Rios yerleşti. Richard Rios ile ilgili çalışmalar sürüyor. McTominay ile ilgili çalışmalar sürüyor. Yani Galatasaray'da gerçekten orta saha ile ilgili kıyasıya bir
Hızlı gelişmeler var.
çalışma var. Diğer taraftan yine Adrien Rabiot da Galatasaray'ın transfer listesindeki orta saha oyuncularından biri.
Evet.
Bunu söyleyelim.
Rabiot'u da yazan bir takipçimiz olmuş.
Tabii yine Galatasaray'da gönderilecek 4 ismi tekrar söyleyelim. Sergio Oliveira, Taylan Antalyalı, Cicaldau, Halil Dervişoğlu, bu oyuncularla da vedalaşacak Galatasaray.
Evet. Şimdi sen böyle bir çırpıda sevgili Zeki Uzundurukan bir nefeste bütün gündemi anlattın.
Evet, topu sana atıyorum.
Maşallah enerjin iyi.
Ya Galatasaray taraftarı videoları izleyince emeğe karşı, yani emeğinin karşılığını almak çok güzel, geri dönüş.
Evet. Dönüşü olunca evet.
Yani izlenmeyince morali bozuluyor insanın ama izleyince yorumlar, görüşler, eleştiriler gelince insanın hoşuna gidiyor tabii ki.
Evet. Evet.
Öyle olunca da bizim enerjimiz yükseliyor.
Aynen.
Ben Galatasaray taraftarlarına ben de ayrıca teşekkür ediyorum. Ama şu gelişmelere baktığımızda Galatasaray orta sahaya öyle sıradan bir oyuncu almayacak.
Evet.
Bütçe olarak 15 milyon euro ile 20 milyon euro arası bir bütçe ayırmış durumda. Minimum 15 milyon euroluk bir oyuncu, maksimum da 25 milyon euro arasında, yani Wendel olabilir, şöyle olabilir, 20 milyon euro net rakamı Galatasaray Zenit kulübünün kasasına aktarırsa, 5 milyon euroluk da bonuslar teklif ederse bu transfer gerçekleşir ve Wendel yarışında Galatasaray şu anda tek. Bunu da söyleyelim. Ama oyuncunun sezona fırtına gibi girmesi tabii ki Galatasaray'ın işini zorlaştırdı. Çünkü Zenit çok değerli bir oyuncusunu 21 milyon euroya almışken öyle düşük rakamlara da bırakmak istemiyor. Diğer taraftan Richard Rios ile ilgili Palmeiras'la görüşmeler sürüyor. Rabiot yine transfer listesinde Galatasaray'ın. Diğer taraftan da yine söyleyeceğimiz isim McTominay. McTominay da işte Manchester United'la görüşmeler sürerken arada 10 milyon euroluk da bir fiyat farkı olduğunu ifade edelim.
Evet, şimdi Galatasaray taraftarını söylüyoruz. Sen de teşekkürlerini ilettin. Gerçekten bence Galatasaray taraftarı futbol konusunda çok bilinçli ve çok da iyi analizler yapıyorlar. Şimdi sen böyle anlatıyorsun, işte senin analizlerin gibi gerçekten çok güzel yorumlar yazmışlar. Mesela Bünyamin Ay Yıldız, selamlarımızı yollayalım. Şöyle bir yorumda bulunmuş. Hani hem Kerem Aktürkoğlu dedik, Zaha dedik.
Evet.
Hazırlık maçlarında da gördüğünüz Zaha'yı pas vermesi gerekirken vermedi. Böyle de devam edecektir. Zaha'yı verin gitsin. Kerem'i kaybetmeye değmez demiş.
Ben katılıyorum.
Kendine oyuncu, takıma oyun katkısı yok demiş Zaha'yla ilgili. Bünyamin Ay Yıldız Bey, ne diyorsun?
Ben Kerem Aktürkoğlu'na ziyan olur yani. Zaha çünkü iki maç iyi oynayıp 5 maç çok kötü performanslar da gösterebilir.
Evet.
Yedek kalmayı çok sevmeyen, oyuncularla takımla iletişimi çok iyi olmayan, soğuk bir oyuncu, onu söyleyeyim. Kerem Aktürkoğlu Galatasaray'ın gaz pedalı, Galatasaray'ın enerjisi,
Evet.
Galatasaray'ı aslanı kükreten aslan pençesi, öyle söyleyeyim.
Yani taraftarın da Zaha'ya pek güveni yok aslında.
Çok değerli bir oyuncu.
Hani geçen sen de demiştin. Evet, Zaha şimdi oynuyor ama sonrasında ileride nasıl yine bir tepki verecek?
Evet, aynen şöyle bir plan olabilir Okan Hoca'nın. Zaha'ya iyi bir hazırlık kampı geçirmesini sağlayıp işte bu hazırlık maçlarındaki performansından sonra gelecek teklifleri dinleyebilir. Çünkü Zaha büyük bir isim. Büyük paralara da Galatasaray bu ismi satabilir. Hem de maliyetinden kurtulur. Galatasaray'a Zaha'nın minimum maliyeti 7 milyon euro. Çok büyük para.
Evet, bayağı. Şimdi <laughs> Cengiz Kılıç Bey selamlar efendim demiş ki yenge bırak da biraz beyefendi konuşsun. Ya lütfen Zeki Bey, şimdi böyle de yorumlar var. Ben bunu sormayacaktım ama ya Zeki abi bazen silah zoruyla çıkmış gibi duruyor. Yani sanki burada öyle bir şey var ki ben seni konuşturmuyormuşum gibi bir şey var.
Yo, estağfurullah. Benim burada
Böyle bir şey olabilir mi? Duayen kendisi. Ben nasıl konuşturmam Zeki Bey'i?
tabii.
Galatasaraylılar. Olur mu öyle bir şey? Cengiz Bey merak etmeyin. Ben zaten susuyorum gerekli yerde.
Hı.
Zeki Bey zaten genel bilgileri veriyor. Bir önceki videoda Müller haberini çok vermiştik.
Evet, Thomas Müller.
Yani Thomas Müller.
Evet.
O kadar çok yorum gelmiş ki.
Evet. İstemiyorlar değil mi?
Rüstem Şanlı, Çoban Yılmaz, evet, Mahir Rirat, hem de böyle selamlarımızı yollayalım.
30, 34 yaşında. Onlar Paulo Dybala'yı istiyorlar çünkü 10 numarayı.
Kesinlikle Müller'i istemiyorlar.
Dybala'yı istiyorlar.
Yaşlı diyorlar. Hiç heyecanlanmadık bu isim karşısında diyorlar. Ali Acar Bey demiş ki Yusuf Demir iyi bir 10 numara yedeği. Ne dersin?
Ya çok Galatasaray'a maliyeti 5 milyon euro gibi bir maliyeti vardı. Tekrar sanki Galatasaray Okan Hoca'nın kadroda düşünmediği bir oyuncu. Kiraya verilebilir. Değerli bir oyuncu ama yani sonuçta Okan Hoca'nın raporu çok önemli. Kamptaki oyuncunun takımı sahiplenmesi, performansı çok iyi ama Yusuf Demir'in şöyle bir durumu var.
Evet.
Böyle hani Emre Mor tarzında ya da Yusuf Sarı tarzında çalımlar atıyor, topla çok oynuyor. Final paslarında yani şut atması gerekirken pas veriyor, pas vermesi gerekirken şut atıyor. Yani son final hareketinde kendini eğitmesi, geliştirmesi gereken bir oyuncu.
Noktayı koyamıyor yani.
Tabii o olgunluğa erişemedi. O olgunluğa eriştiğinde zaten büyük oyuncu olur. O yüzden hani şu an için Galatasaray'da direkt oynayacak kıvamda bir oyuncu değil. Biraz daha pişmesi lazım ama yetenek olarak çok değerli bir futbolcu olduğunu söyleyebilirim. Okan Hoca'nın buradaki kararına da ayrıca saygı duyuyorum.
Mehmet Alda gene demiş Müller sakın alınmasın, genç oyuncu alınsın. Halil İbrahim Turk demiş ki biz kıytırıktan 10 numara istemiyoruz, Hacı gibi bir 10 numara istiyoruz demiş.
Hacı gibi 10 numarayı kim bulacak? Hacı gibi 10 numarayı Manchester City bulsa, ne bileyim Bayern Münih bulsa, Liverpool bulsa, Inter bulsa hemen alır.
Evet.
Yani Hacı gibi futbolcuyu herkes Barcelona bulsa alır.
Evet.
Yani yok yani Real Madrid kaçırmaz, Barcelona kaçırmaz.
Evet. Evet, Hacı gibi 10 numara. Hacı gibi isimler her zaman gelmiyor ki.
Gerçekten öyle Hacı gibi 10 numarayı bulamazsın.
Nerede?
Alex gibi oyuncuyu bulamazsın.
Onlar gerçekten
Sneijder'i bulamazsın. Yok bunlar.
seçme isimler. Nedret Göç Bey bizleri severek beğeniyle izlediğini söylemiş. Çok teşekkür ediyoruz. Demiş ki Nedret Bey de Ziyech kapalı defansların uzaktan golcüsü bence.
Teşekkür ederiz. Katılıyorum. Ziyech çok değerli bir oyuncu. Hakim Ziyech bu sezona damga vurabilir.
Evet.
Dediğim gibi bu oyuncuların Galatasaray'ı çok sahiplenmesi lazım. Yani Icardi gibi mutlu olması lazım. Telepati yoluyla da taraftarla o bağı kurması lazım.
Evet.
Icardi'den kopya çekmesi lazım bu oyuncuların.
Ama biraz da karakter meselesi.
Tabii yaratılışlar farklı. Soğuk bir oyuncu.
Tabii, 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 tabii.
Hakim Ziyech de soğuk bir oyuncu. Tete de öyleydi. Tete gitti.
Evet.
Aynı şekilde Zaha da soğuk bir oyuncu. Yani onların biraz daha kaynaşması lazım takımla.
Evet. Fatma Başsoy Hanım demiş ki Galatasaray bu yıl transferde sınıfta kalmıştır bence. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin gölgesinde kalmıştır.
Çünkü bunun nedeni şampiyon kadroyu Galatasaray korudu. İşte üstüne bir de Batshuayi'yi transfer etti. Şimdi de işte Sağ bek transferinden sonra ne olur? Orta sahaya iyi bir isim alınır ama giden kanat oyuncuları olacağını düşünüyorum. Yani ben Barış Alper'in rekor bir ücrete satılabileceğini düşünüyorum. Düşük bir ihtimal olarak ama Kerem Aktürkoğlu ya da Zaha'dan biri gidecek.
Ben de hiç istemiyorum Barış Alper'in gitmesini Galatasaray'dan.
Öyle görünüyor.
Ben tercihimi Zaha'dan yana kullanırdım sevgili Galatasaraylılar. Sizler gibi düşünüyorum.
Aynı şekilde Davinson Sanchez'e gittiğinde, yani oyuncu gidişi, sirkülasyon olunca yeni transferler mutlaka gelecek.
Evet. Tabii. Barış Alper Yılmaz kalsın diyorum. Ordu'dan Fevzi Bey'e selamlarımızı yolluyorum. Erdinç Ayran Dinoğlu, bizi çok seven, gerçekten her daim yanımızda olan bir takipçi.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Hakeza Nevzat Kocatepe'de öyle selamlarımızı yolluyoruz ve burada birçoğunuzun sorularına yer vermeye çalıştım. Selamlarımı yolladım ve şimdi aklıma gelmeyen, not alamadığım tabii ki bütün sarı kırmızılı takipçilerimiz. Hepinizi çok seviyoruz. Çok çok minnettarız. Videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı, yorumlarınızdan dolayı. Gene The Asi Laz'ın çok güzel yorum olmuş ama o kadar uzun yazmış ki gerçekten bence okumalısınız The Asi Laz'ın da yorumunu. Var mı Zeki Bey eklemek istediğin bir şey?
Gölge gibi Galatasaray'ın transferlerini, transfer çalışmalarını takip ediyoruz.
Evet.
Başucu kanalınız Transfer Sports'ta her gün zaten bütün gelişmeleri verdiğimiz için abone olmanız sizin habere anında ulaşmanız açısından gerçekten çok önemli.
Evet. Kıymetli, önemli.
Bildirim zillerinizi açtığınızda zaten video yüklendiğinde anında size bildirim geliyor ve anında videoyu izleyerek Galatasaray'ın transferinde bugün neler var, Galatasaray kimi alıyor, kim gidiyor, hepsinin cevabını biz bütün açıklığıyla net bir şekilde son dakika gelişmeleriyle birlikte sizlerle buluşturuyoruz.
Bunun için de ne yapacaksınız? Abone olacaksınız, beğeneceksiniz efendim. Selam ve sevgilerimizle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.